Boyum o kadar kısa ki şu mikrofonlar bile kapatıyor.
Ya Allah, Bismillah.
Çalışalım bu şehir için.
Değerli kardeşlerim, elbette hizmet üretmek, proje üretmek laf ile anlatılınca kolay geliyor olabilir. Ama bunları yapabilmek için bir sevdanız olması lazım. Bir gayretiniz olması lazım. İçinizde yanan bir ateş olması lazım. O ateşle yerinizde duramamanız lazım. Yıldırım'ın neye ihtiyacı var? Ya da Osman Gazi'nin neye ihtiyacı var? Bunların peşine düşerek o hizmetleri yapmanız gerekiyor.
Koltuğa değil halkına bağlı.
Ne haber? Gel buraya gel, bir şey söyleyeceğim sana. Gel koş. Şu abini yenebilir misin? Bir el ense çek bakalım.
Gidecek yolumuz uzun.
Şimdi burada böyle yaptığınızı böyle yaptığınızı.
Gidecek yolumuz uzun. Gerçek belediyecilik.
Muhalefetin yönettiği ilçelerde, Gemlik'te, Mudanya'da, Nilüfer'de biz hangi hizmeti yapmak istersek önce bir yerel belediye ile mücadele etmemiz gerekiyor. Ardından o hizmeti getirmemiz gerekiyor. Onun için değerli hemşerilerimizden bu dönemde de Cumhur İttifakı'na, Cumhur İttifakı'nın belediye başkanlarına güçlü bir destek istiyoruz.